Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Windows onda oluşturduğumuz bir klasörü nasıl gizleriz bunu göstereceğim. Şimdi masaüstümüze gelelim. Sağ tıklayarak yeni ifadesine geliyorum. Klasörü seçiyorum arkadaşlar. Şimdi bu oluşturduğum klasörün üzerine gelip sağ tıklayarak en aşağıda özellikler kısmına tekrar tıklıyorum. Bu gelen ekranda genel kısmında en aşağıda gizli ifadesini dolduruyoruz arkadaşlar. Bunu dedikten sonra uygula diyerek de işleminizi yapabilirsiniz. Sonra tamam diyerek kapatabilirsiniz. Direkt tamam da diyebilirsiniz tabi. Evet, gördüğünüz gibi oluşturduğum klasör ekrandan gitti arkadaşlar. Şu an gözükmüyor. Peki ben bu klasörü tekrardan nasıl göstereceğim? Şimdi gizli dosyaları göstermemiz lazım. Yeniden bir klasör açıyorum. Evet, bu oluşturduğumuz klasöre giriyoruz arkadaşlar. En üstte görünüm sekmesine gelerek seçenekler kısmında klasör arama seçeneklerini değiştire tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra görünüm kısmına gelerek tekrardan şurada üstte gizli dosya, klasör ve sürücüleri göster seçeneğine tıkladıktan sonra tamam diyerek kapatabiliriz. Evet, masaüstümüze bakalım. Oluşturduğumuz yeni klasör masaüstümüzde tekrardan belirdi. Bunu eski haline getirmek için de yine sağ tıklayarak özellikler kısmına gelelim. Gizli ifadesini kaldırıyoruz arkadaşlar ve uygula diyoruz. Uygula dedikten sonra tamam dedim. Evet arkadaşlar, gizli klasör ve sürücüleri bu şekilde gösterebiliriz. Gizli klasör bu şekilde oluşturabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.